Yeni gün yeni güzelliklerle gelsin dileyerek mutlu pazarlar diliyorum. Hepinize günaydın canlar. Aslında öğlen oldu. Kahvaltımızı falan yaptık. Şöyle bir balkonda bir bardak çay içmek istiyorum. Bardak arıyorum. Kalmamış şeyde. Nereden de bardak alayım? Hangisini alayım? Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Günler nasıl geçiyor? Bugün günlerden pazar. Kahvaltı sonrası şöyle bir hemen şey yaptık. Şuradaki salonu, mutfak, koridor falan bir hemen süpür sil yaptırdık robota. Çocuklar herkes kendi köşesine çekildi. Yakup ödev yapıyor. Aylin'le Aytu proje ödevi varmış Aylin'in. Din kültüründen. Din kültürü dedi galiba. Onu yapıyorlar. Şey yapacaklarmış, geri dönüşüm kutusu. Onu yapıyorlar şimdi. Alper de odaya çekildi. O da ödev ders bir şeyler yapıyor işte. Ben de biraz yorumların, sabahki videonun yorumlarını falan onayladım. Baktım, birkaç kişiye cevap verdim. Cevap bekleyenler falan vardı. Onlara işte cevabını verdim falan filan. Açıkçası açılamıyorum. Gözlerim kapanıyor. Annem geldi bir ara. Onunla oturduk. Katlanacak çamaşırlarım var. Onları sehpanın üzerine koydum. Dedim ki balkonda bir çay içeyim. Ondan sonra içeri geçer çamaşırlarımı katlarım. Sabah hatta makineye çamaşır attım. Renklileri yıkandı. Kurutmaya koydum. Şu anda onlar kurumada.
Anne yıkandı mı? Yaparın üstü.
Yıkanıyor. Yıkandı pardon, kuruyor şu anda. Kurumada.
İlay saçım başımı dağıttı. Baksanıza.
Dağıttı mı? Nasıl dağıttı?
Yolarak.
Yolarak. <laughs> Saçını mı yoldun kız? Hı? Ablanın saçını mı yoldun sen? Arkadaşlar.
Ayaklara bakın. <laughs>
Isıracağım bunu, ısıracağım.
Gelsene burada.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Kamerayı gördü mü anında arkadaşlar. Hı?
Ben gidiyorum artık.
Oy yerim seni. Oh arkadaşlar, arkadaşlar. Bu ayakları yesin mi? Ye. Hı? Hı? Her tarafını ısırayım mı? Oh. Ne? Ne?
<laughs> Allah'ım ya. Evin içinde pıt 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 geziyor. Demin biraz kızdım. Kızınca ağladı. Şimdi yere sofra serdi çocuklar. Yeri kahvaltıdan sonra hemen bir yerlere bir süpürsün yaptırdık. Sofra serdiler. İşte proje ödevini yapıyorlar. Bakkaldan karton aldılar falan. İşte şeylerle makasla kesiyorlar. Yapıştırıcıyla yapıştırıyorlar falan. Nilay da bunların içine içine giriyor. Ben de aldım şöyle bir çekyata oturtturdum. Bir kızdım buna. Ay bir ağladı bir ağladı. Gözünden yaşlar aktı. Onun üstüne de annem geldi. Gözyaşının da biri burada durmuş. <laughs> Annem gördü. Kızımı ağlattınız mı diyor. Gözünde yaş kalmış diyor. Ha dedim, kızdım azıcık dedim. Durmuyor. İlla onların içine. Ben de bir yandan Yakup'un ödevini yaptırıyorum. Onunla mı ilgileneyim, onunla mı ilgileneyim? Azıcık kızdım şöyle otur şuraya falan diye. Bizimki o ağlamaya başladı hemen. Nazlı, hiç kızmıyoruz ya. Kızmayınca ağlıyor. Ay. Ay, balkona çıkayım birazcık, bir nefes alayım, bir kendime geleyim. Ondan sonra işlerime başlayacağım. İşte durum böyle. Bu
Durum böyle falan yok anne.
dur.
Nilay tutmadığınız için hiçbir şey yapamıyorum ya. Şu kirli kartonları kafama sürüyor ya.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Kirli kartonlar kafana mı sürüyor? Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. En son bırakınca yapıyor oğlum. Ne yapayım yani? Şuraya oturtturdum. Eline bir iki karton yaprağı falan, karton parçası falan verdik. Ben de şuraya oturmuşum, bir yandan Yakup'un ödevini yaptırıyorum. Düşünün artık, şuraya çamaşırları koymuşum.
Ben jelibon yiyorum. Ben bunu yiyorum.
Katlayacağım birazdan bunları.
Anne ben bunu yiyorum.
Ha. Bir taşla iki kuş.
Git.
Gel aşkım.
Anne. Anne.
Annem.
Anne.
Hı?
Anne.
Anne git diyor bana. Nereye gideyim? Ha şuraya ayağımı uzatıyorum. Kendisini oturtturduğum sandalyeye anne git diyor, ayağımı itiyor.
Anne.
Hı?
Anne. Anne.
Neyi alacaksın? Ne güzel bir esinti var, ılık ılık. Düşersin annem, düşersin. Hayır hayır. Hayır hayır, bak ben ne dedim sana? Oturacaksın burada.
Anne. Anne. Anne.
Kızım dur ya.
Anne. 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 Anne.
Kaktüslerim susamış. Bunlara bir su dökeyim. Şu çayımı içeyim de. Ne içeceksin aşkım? Hı? Ne içeceksin? Ben içiyorum çayımı. Benim çayım bu. Hı? <laughs> Ne içeyim mi? Anne içeyim mi? Ben senin şu ayaklarını ısırmak istiyorum. Şu minik minik ayakları. Oy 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 oy. Gıdıklayayım mı? Dur dur dur. Gıdıklayayım, dur gıdıklayayım. Gıdıklayayım mı? Gıdık gıdık. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı tospik ayaklar. Gıdı gıdı.
Anne.
He.
Anne kim? Anne.
Mahalleye çökelek peynirci bir amca var, o geldi. Şurada da Aynur abla orada oturuyor, özellikle bekliyormuş demek ki gelecek diye. Ben gelince neyi alacağım neyi?
Anne.
Yok yere inmesen. Sen şimdi arkadaşlarla konuş bak. Arkadaşlar da bakayım. Allah'ım.
Anne kimi? Anne kimi?
Sıcak içemezsin.
Anne kimi?
İçemezsin sıcak.
Anne kimi?
İçemezsin. Allah'ım şunların proje ödevi bitseydi de bir içeriye ataydım bu Nilay'ı. Hiç durmuyor. Ay balkona çıktım da azıcık bir temiz hava, oksijen alınca bir kendime geldim böyle. Ne kızım? Tamam. Bırakamam annem, bırakamam seni. Hı? C E yapalım hadi arkadaşlara, C E yapalım. Oradan biri göründü. Hadi bak böyle. C E. Sen de yap. Ha, sen de yap. Hadi beraber yapalım. C C C C C. Neyi alacağım, neyi? Hı? Hı. Çok güzel kokuyorsun. Akşam banyo yaptırdık. Bıcı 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 bıcı. Oh, mis gibi oldu. Değil mi? Bıcı bıcı. Ağlaya ağlaya. Hiç sevmiyor bıcı bıcı yapmayı. Hiç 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 sevmiyor. Dur bak bak. Niye oynuyorsun eşarbınla? Hı?
Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım.
Anne,
Annem.
anne,
Koydu koydu koydu. Ah, o kokuyor galiba.
anne,
Bıcı bıcı.
anne,
Annem annem bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı.
anne,
Şu da. Allah'ım döküldü döküldü yaprakları. Ya bunun görselliği çok hoşuma gidiyor. Bu normalde böyle biraz daha büyüyor. Böyle küçük bir ağaç gibi görünüyor. Şey olsa bunu bir başka bir saksıya almam lazım. Büyük bir saksıya, alttan böyle şeyi olan, su gideri olan bir saksıya almam lazım. Gelişecek, büyüyecek de. Burada da böyle saksısını değiştirmem gerekenler var. Ha? Şimdi biraz önce şey okudum, birkaç yorum okudum arkadaşlar. Ona da şöyle bir şey yapayım size de. Hani ben dünkü videomda sabah, yani bugün sabah izlediğiniz video, şeyden bahsetmiştim. Tartıya çıktım, tartıldım. Ben chia tohumuna başlamadan önce 74 kiloydum. Chia 8-9 gün, bugün 9. gün mü oluyor, 10. gün mü oluyor tam da emin değilim. Chia tohumunu 8-9 günde 2 kilo vermişim. Ki zaten ben kendimden de biliyorum verdiğimi. Bu verdiğim 2 kilo önce belki vücuttaki ödem, şişlik de olabilir. Direkt kilo da olabilir. Şimdi bir takipçim öyle yazmış. Vücudundaki ödemi atıyorsun ilk önce Göknur diye yazmış. Doğru da olabilir. Ondan sonra şimdi 2 kilo vermişim. Birkaç takipçim tartının yanlış olduğunu söylemiş. Tartı yanlış değil. Çünkü biz sağlık ocağına gidiyoruz, eczaneye gidiyoruz. Oralarda da tartılıyoruz. Orada da aynı geliyoruz. Kaldı ki evde herkes tartılıyor. Herkesin kilosu aynı gösteriyor. Normal yani. Tartımız yanlış değil. Ki tartının 10 kilo eksik tarttığını yazmış birkaç kişi. Yani bu çok saçma. 10 kilo eksik tartar mı? Tartar. Bozuk olursa tartar ama bu fark edilir. Benim boyum 1.55. 1.55 bana hep şey diyor, sen 80 kilosun. 80-85 kilo gösteriyorsun. Hayır öyle değil. 72, şu anda 72 kiloyum. Bakın Ali de 70 kilo. Öf be Nilay, konuşturmadın ha. Mesela Ali de 70 kilo. Al ne vereyim sana, ne vereyim?
Verecek bir şey de yok burada. Bir tane şeyimiz vardı, oyuncağımız vardı. O nereye gitmiş bilmiyorum. Balkonda duruyor hep. Oynuyor. Mesela Ali de 70 kilo. Dur. Dur. Açma. Ama Ali'nin boyu 1.70. 1.70 olduğu için 1.70'e 70 kilo. Yani Ali ne kadar mesela zayıf değil mi? Hiç kilolu görünmüyor. Ama benim boyum 1.55 olduğu için tabii ki bendeki bu şu anki 72 kilo tabii ki 80 kilo gösteriyor olabilir. Ama Allah'a çok şükür veriyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş veriyorum.
Karşı komşuyla konuşuyor sandım.
Yok. Ay durmuyor bu, içeri geçeceğim geri. Kurutma makinem bitmiş. Fırın gibi, ateş gibi. <laughs> Çıkartacağım birazdan. Ve bulaşık makinemi boşaltmam gerekiyor. Sabah zaten 1-2 kahvaltı için almıştım bardak falan ya. Birazı boşaldı. Şimdi geri kalanını boşaltalım. Nilay da bana eşlik ediyor teyzeleri. Dur aşkım. Dur anneciğim. Burası karışmış ha bu arada. Nilay'a şey koyacağım.
Merhaba.
Önce şeyi koyayım. Nilay bir kalk. Ne yapıyorsun kızım? Nilay. İşte böyle bu Nilay da gelir böyle işimin arasına girer. Bir iş yaptırmaz bana. Şurada yumurta kalmamış. Şuradan alayım. Bu yumurtayı da kabına koymam lazım. Nilay ne işin var orada ya? Buyurun işte. Buyurun işte. Hadi iş yap da bitir. Ha? Az kaldı. Yumurta haşlayacağım bir tane Nilay için. Hadi açasana, niye açılmıyorsun? Anneciğim sen oradan bir kalkacaksın mı kızım? Ha? Aşkım.
Bakayım bu tarafta başka var mı? Bu tarafa koyulacakların hepsini bir koyayım. Ondan sonra öbür tarafa geçeyim ben. Hı, buyur. Şimdi de bu kurutma makinesindekileri çıkaracak. Sen zahmet etme yavrum, ben çıkartırım. <laughs> Böyle dışarıya çıkarma, sepete çıkaracağız aşkım benim. Elleme onları. Ay, tabağı kırdım. Bak. Şuradan tabak çarptı, kırıldı. Başka yok galiba. Buralar karışmış gene. Bazen çocuklar boşaltıyor ya makineyi. Onlar boşaltınca oralar biraz karışıyor, böyle üst üste sığdıramıyorlar. Yan yun koyuyorlar işte çocuklar. Şimdi bu bulaşık makinesini boşaltayım. Çamaşır çıkan bulaşıkları, sabah kahvaltı bulaşıkları işte. Onları bir hemen koyayım yerine, yerleştireyim. Oh. Ne olmuş? Bozulmuş mu? Ne? Sen git hadi Yakup abinin yanına git. Tamam, sen abinin yanına git hadi. Kızım bunları. Dur annem dur, bunları çıkaracağız şimdi. Dur, yerlere düşürme. Ne annem o? Şimdi giyme bence Aylin. Efendim? Efendim kızım.
Kardeşini çağırıyor. Zaten
Ödevin bitti mi? Senin. Senin ödevin bitti mi?
Evet ya, sadece şuralar kapak açacağım. Bir de anne şunu giyeyim mi üstüme?
Tamam giy.
Şu kısımları şöyle.
Tamam giy giy. Ne yapacaktım ben?
Ay. Efendim. Ha? Niye yapamıyorsun oğlum? Çok az bir şey kaldı. Ya oğlum yazı ver de git işte. Ya gidiyor Aytuğ Yakup abisi ders çalışıyor. Ya gidiyor Yakup abisinin dersini etkileyecek hareketler yapıyor. Defterini, kağıdını bilmem nesini çekiyor. Ya gidiyor öbür odada başkasını rahatsız ediyor. Beni bırak diyor. Ben de böyle kucağıma aldım. Bırakmıyorum onu. Hı. Şurada iki tane bulaşık var, makineye düzülecek. Aa, bu yumurta artmış mı? Sabahtan mı artmış? Efendim. Yakup. Kalan son iki satır mı ne kalmış? Yazı ver çık. Aylin arkadaşı geldi. Arkadaşıyla yola çıktılar. Çağırdı. Yakup da gidecek. İki satır kalmış. Çıkayım gideyim diyor. Yok dedim ben de. O iki satırı bitiriyorsun öyle çıkıyorsun dedim. Kız Allah'ım, elin dursa ayağı durmuyor derler ya, işte bu ondan. Ha, eli dursa ayağı durmayanlardan. Ayağıyla bardakları ittiriyor, makinedeki <laughs> bardakları. Efendim. Hayır dedim. Şöyle koyayım.
Anne, anne.
Annem, annem, annem.
Anne,
İndirmiyorum işte seni. Ay, gidip Yakup abini rahatsız ediyorsun.
anne, anne. Anne, anne.
Ah ah, ayağımı da çarptırdım.